Gayrimenkul ekspertiz değeri nedir? Gayrimenkul ekspertiz değeri bir taşınmazın, yani ev, arsa, iş yeri gibi gayrimenkullerin bulunduğu konum, fiziksel özellikleri, çevresi, yasal durumu ve emsal satışlara göre belirlenen piyasa değeridir. Bu değer lisanslı bir gayrimenkul değerleme uzmanı tarafından hazırlanır ve ekspertiz raporu adı verilen resmi bir belgeyle sunulur. Ekspertiz değeri özellikle bankalar, yatırımcılar, alıcı ve satıcılar için çok önemlidir. Çünkü bu değer o gayrimenkulün gerçek piyasa fiyatını yansıtır. Örneğin bir ev satın almak için konut kredisine başvurduğunuzda banka önce o evin ekspertizini yaptırır. Banka vereceği kredi miktarını bu değere göre belirler. Yani bir gayrimenkulün tapuda yazan değeri değil, ekspertiz raporunda çıkan değeri onun gerçekte ne kadar ettiğini gösterir. Bu sayede hem alıcı hem de banka risk almadan işlem yapabilir. Ekspertiz raporu hazırlanırken şu kriterler göz önünde bulundurulur. Taşınmazın metrekaresi, konumu, manzarası, yaşı, binanın sağlamlığı, altyapı durumu, etrafındaki emsal satışlar, imar durumu ve hukuki durumu, ulaşım, çevresel faktörler, sosyal imkanlar. Ekspertiz raporu genellikle bir ila üç gün içinde hazırlanır ve rapor üzerinde gayrimenkulün bugünkü değerinin yanı sıra varsa riskleri ve hukuki engelleri de belirtilir. Sonuç olarak ekspertiz değeri taşınmazla ilgili doğru ve objektif bilgi verir. Gayrimenkul alım satımı, ipotek, kredi başvurusu gibi işlemlerde büyük önem taşır. Hem alıcı hem de satıcı için güvenli bir yol haritasıdır.